İskeletor abi. <laughs>
Oo, Rebirth.
Klasik hadi bakalım.
Gitsin bakalım.
Gelen var Hakan. Ben de yanına desteğe geliyorum.
Gel abi. Nerede?
Kaçtılar. İkimiz gelince bıraktılar büyük ihtimal.
Aynen öyle olmuştur. İyi açıyorum.
Yapıştır bakalım.
Yani burada kimse yok gibi gözüküyor.
Para tamam gelin.
Hadi gidelim direkt.
Hiç uğraşmayalım. Direkt gelin.
Adam şurada deniz altına girdi ya.
Geliyoruz abi. Deniz altında çok fazla kırmızı kutu var. O yüzden giriyorlar. Biri atlıyor. Cumhur abi sana geliyor.
Evet arkamda. Benim orada.
Bu ne lan? Adam Superman gibi gidiyor.
Ha.
Yani aşağıda gözüküyordu. Aynı seviyede gözüküyorduk.
Adam gemiye kadar gitti lan. Nasıl gelebilirsin ki?
Bro. Abi saçmalık ya.
Herif uçtu gidiyor.
Saçmalık işte.
Bir şey oldu. Aynı seviyedeydik. Şurada adam. İpten uçuyor. Şurada.
Ya oyunun hilesi sen dalıyorum gözüme.
Vallahi öldürdüm ben birini ama.
Orada da adam vardı. Aldınız mı şeyleri?
Ben loadout'u aldım.
Yok abi.
Loadout'umu. Hadi gidelim.
İçeri atla. Şarjörü doldur. Tamam. Adam şeyde, gemide.
Abi zipline'a tutunmadı ya. Birini öldürdüm gemide ama biri daha var.
Evet.
Neyse gidelim.
Hadi heli yapalım.
Tamam.
Bak.
Bak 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 nasıl sıkıyor.
Of, bak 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 bak. Beni vuruyor çok pis.
Oo, Prison'da vuruyor.
Ben öleceğim.
Ya bu nedir ya?
Çıkmayın yukarıya, precision attı.
Siz misiniz gene?
Abi bakıyorlar şeyde. Ben aşağıdayım. Daha yukarı çıkmadım. Tırmanıyorum. Prison'dan felaket bakıyorlar, haberiniz olsun.
Şey atacağım, armor.
At Eren at.
Bakıyor prison'dan ama geberteceğim onu.
İki kişiler.
Ah siktir. Abi bu kadar net alamazsın ya.
Oğlum bu ne ya?
Çok net aldı ya.
Abi sıkıntılılar çünkü.
Acayip sıkıntılı.
Ya bu prison upuzun bir yer abi. Arkadan bunlara nasıl sıkmıyorlar ya? Ya siktir git hocam.
Buraya atladı.
Atlasın. Oho, bir de termite'la da yakıyor ya. Gelecekler hemen.
Birini öldürdüm. Burada burada.
O da gitti.
İkincisi öldü. Dikkatli olun abi. Diğeri prison'da büyük ihtimal. Onu gebertelim çabuk.
Yo, bizim binada.
Kaçacak o büyük ihtimal.
Sanki.
Buy station var abi, direkt atıyorum.
Bizimde kimse yok.
O adam bizim binada Eren.
Gelecekler buraya Hakan.
Biliyorum biliyorum.
Drone. Ha. Yok yok.
Yok lan, o bizim buy station. Eren geliyor merdiven.
Tamam, merdiveni koruruz.
Cumhur abi öldürmeye gelecekler şimdi.
Biz bunları yemememiz lazım burada.
Abi UAV alamıyorum, para yok.
Aha burada burada adam.
Hepimiz orta katta olalım abi.
Aha görüyorum.
Bunlara yem olmayalım.
Şurada
Armor, armor, armor.
Armor al abi.
Precision alacağım. Sallayacağım oraya.
Abi UAV falan da alalım. Gelen giden var mı?
Mortar aldım.
Ben parayı
Aldım.
Ben de onlara sıktım mortar.
Bir UAV aldım.
Alamayacaklar.
Kaç kişi var lan orada?
Hepsi orada.
Yesinler birbirlerini.
Abi bizim mortarda gebermeleri lazım ya.
İşaret işler biraz.
Kalkan gitti hepsinin.
Ya baba sen, ya baba sokacağım sana ya.
Orada abi.
Allah geldi sövme ya. Üf.
Sizin onları leblebi gibi avlamanız lazım oradan.
Avlanmıyor abi. Bir yerden sıkıyor ya.
Oha. Nasıl olur ya?
Felaketler Eren.
Sonra biz atladık.
Bir sürü takım geldi biliyor musun oraya?
Ya bari birbirlerine geberseler.
Ona da okeyim ben de. Seni koca kafa seni.
Biri geliyor. Incoming ama. Cumhur abinin şeyi de bitmedi gitti ya.
Bitmez abi bitmez. Hadi kaç şimdi. İt herif seni. Kim sıkıyor böyle ya?
Oğlum arkada
Prizinden sıkıyor ya.
ya şurada biraz üstüne çıkıp durmamız lazım. Neyse bütün kalkanları götürdük.
İyice mi? Allah Allah.
Orası bizde. Kim zıplıyor lan? Burada biri zıplıyor ama. Alttan gelecekler, haberiniz olsun. Yani şey yandan.
Hadi şerefsizler sizi.
Ya ben senin rakibine sıkıyorum, sen bana sıkıyorsun ya.
Bitirme.
Çık. Kafanı uzat. Geberteyim seni. Koca kafa.
Heh, geber şimdi. Ya.
Bizde. Bana mı geldi?
Ya göt ya, gördüm sol çaprazda.
Gitmemiz gerekiyor. Hazır sis varken kaçalım.
Ne, buraya mı?
Hı.
Durun ben yanınıza geliyorum.
Ben de geleyim o zaman.
Dur aşağı geliyorum. Abi paramız varsa ip alalım istiyorsanız.
Var. Vereyim mi sana?
Ver ver alayım.
Oh.
Tamam 4000 şunu alın abi. Armor yok bende de. İpi atıyorum.
Geldiler çabuk al.
Smokladım ortalığı.
Abi çık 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 çık. İpi görmüyorum.
Yok. İp yok çünkü.
Niye?
İpi patlattılar herhalde Eren.
Yanlış yere atmış da olabilirsiniz.
Nasıl olamaz ki öyle bir şey?
Hayır abi hiçbir şey yap.
Yerdeki parçasını
Hayır abi ip vardı. Patladı. Eren gel en yukarıya çıkıp oradan atlayalım. Gel abi.
Ama böyle bir şey olmaz ki.
Oluyor maalesef işte ya.
Ama çok şerefsizlik bu Hakan ya.
Şerefsizlik tabii. Gel abi en tepeye.
Lan öleceğiz ya.
%90. Atladım ben. Gelebildim.
Öldüm. Ah!
Üf, bu nedir ya?
Neredeydi ipne beni buna? Şimdi yüzleşelim. Gel kardeşim hadi. Ha, gördüm seni. Şurada üste çıkmaya çalışıyor.
Şurada da var.
Aynen oradan çıkacak.
Down.
Altta oyun oynuyorlar.
Hepsi kaçtı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Lan. Bize küçüldü, bize küçüldü beyler.
Evet.
Dikkat edin. Gerekirse yesinler kendilerini, birbirlerini. Ben sepete bakıyorum abi biri giderse diye.
Bu sağlardan ben de
Siz burayı... Tamam, siz burayı kollayın abi.
bizi arkalamasınlar.
Aynen.
Ben mayın attım oraya. Çıkarsa patlar ya.
Dikkat edin yeter ki.
Dikkat et Hakan.
Ben de yine var, ben basarım abi, siz dikkat edin.
Adam şeyden yatmış seni sıktı Hakan. Koca kafa.
O, evet o. Bende armor yok bu arada, haberiniz olsun.
Ben geleyim sana gel.
Ver abi. At Eren sen. Ben alırım abi. Tamam.
Attım önüne.
Tamam aldım abi, eyvallah. Evet, olduğu yere küçülüyor ve son takım abi. 3'e 3 kaldık.
Bir şey vereyim size.
Ver abi. Ha.
Aa! Ya ama sikerim belanı ya.
Karşı binaya atlayacağız abi mecbur.
Oğlum beni oyundan attı.
Ya ne diyorsun?
Ya sikerim böyle oyunu ya. Ama şansıma sokayım ya. Ama böyle bir şey yok ya. Durduk yere beni niye oyundan atıyorsun ya? Tam kazanacağımız el ya. Rejoin da yok. Allah'ın belası ya.
Mecbur çıktım abi, öleceğim yoksa. Cumhur abi 2'ye 1 kaldım. Adam gaz atmış içeride Cumhur abi. Siktir ya. Solda gaz yeri var. Kazandık Eren.
Kazandık mı işte?
Vallahi kazandık.
Sonunu göremedik ya. Böyle bir saçmalık olur.
Birini öldürdüm. Öbürü de
Gazda öldü galiba Cumhur abi.
maskesizdi galiba.
Evet.
Şu koca kafalardı büyük ihtimal.
Helal olsun sana. Şerefsizler. O koca kafa fare ölmüştür inşallah.
İnşallah.
<laughs> Eren yok piyasada, şu hale bak.
Umurumda değil.
Aynen öyle olmadı abi bu.
Değil.
Ya son dakika bile ya Hakan ya.
Ukraynalı olacak.
Abi aynen öyle. Çatıda atıyor adamı ya. Tam bize küçülüyor olay.
Yani işte bu kadar şerefsizlik olur.
Şaka gibi ya.
Ve anket soruyoruz kalitesi nedir oyunun diye. Poor tabii ki.
Aynen şimdi soracak bana da.
Köpek ya.
Çünkü sen atmayan oyun yapmayı öğren.
Rezillik ya gerçekten de ya. O dakika atılır mı? Oyunun başında at bari.
Ya aynen öyle ya. O kadar gel.